Hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere Eylül ayının 5'i için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Evet. Hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor arkadaşlar. Günlük bakımlarımız, aşk bakımlarımız. Niyet alıp dinlemeniz yeterlidir. Bakın burada bir coşku var, bir kutlama var. Yani hane içinde sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Hem de günü çok yakın arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde olabilir bu durum. Çünkü bakın birkaç günü de gösterir. Bir günlüğe niyet alıyoruz ama. Şimdi burada şu sıralar bir sıkıntılarınız var, yok değil yani maddi anlamda biraz böyle uğraştığınızı, mücadele ettiğinizi görüyorum. Bazı paralarınızı alamamış olabilirsiniz, beklentileriniz gecikmiş olabilir. Bir yerlerden beklentiler var. Bunlar da gelecek arkadaşlar ama iki rakamı gözüküyor. Yani 2 hafta ya da 2 günlük bir süreçte olabilir. İkili bir vakitte gelecek yani. Senin bir yerin satışıyla alakalı ya da bir yeri kiraya vermeyle alakalı da bir sıkıntın olabilir arkadaşım. Bak bu durumu yaşayanlarda bir hızlı bir gelişme, bir anda bir durum gündeme gelecekmiş. Yani bir müşterin çıkabilir satış için, yani alması için ya da işte bir yeri kiralaman için bir kiracı gelebilir. Yani bir anda bir hızlı bir gelişme, anlık bir şeyler olabilir hayatınızda. Ama öncesinde bayağı bir çoktan beri bu durumla alakalı bir mücadelem var. Hızlanıyor yani. Evet, sana böyle bir yanlış yapan bir insan var burada. Sana yalan söylemiş bu kişi ve biliyor yalanın farkında, senin anlamanı istemiyor. Yani etrafında birisi var, yaptığı yalanın ortaya çıkmasını istemiyor. Pişman olmuş yani. Bir şey yapmış sana, seni bir kırmış ya da sen daha bu durumun farkında değilsin, kırılacaksın. Ama bu insan şimdiden pişman olmuş, sana bir yanlış yapmış. Evet, taşınma mevzuları var. Bazılarınızın ya yeni bir ortama girmişsiniz, taşınmışsınız ya da böyle bir düşünceniz var. Ama kiminiz de böyle bir ertelemişsiniz bu durumu. Hani okul mevzularından olabilir, başka bir sebepten olabilir ama bazılarınızda bu taşınma, yer değişikliği konusunda bir erteleme yaşanmış. Koşullar, şartlar uymamış. Ama olacak arkadaşlar. Sakın kendinizi bırakmayın. Sizin bir değişime ihtiyacınız var ve bunu çok düşünüyorsanız, bazı sebeplerden dolayı yapamadıysanız da bunun önü açık yani, kapalı değil. Olacak bu. Şimdi kalabalık bir ortamınız var ve bu ortamdan bunalanlar var. Yani kalabalık bir ev ortamı var burada.
İstemediğiniz birileri mi var hanenizde? Şu sıralar belli bir sebeplerden dolayı bazılarınız sanki bunu yaşıyor. Çok bunalmışsınız. Sağlık açısından olabilir, başka bir sebepten olabilir. Hanenizde birileri ya gelmiş ya gelecek gibi. Tabii bu hepinize uymayacak arkadaşlar ama bunu yaşayanlarınız var ki bana gözüküyor. Evet. Bak dua eden birisi var ve bu kişinin duasını alın, erkek yani bu. Böyle oturmuş dua ediyor arkadaşlar. Yaşı da var. Baba figürü olabilir, aile büyüğünüzden birisi olabilir. Baba değilse de bu kişi dua ediyor size. Beni dinleyen arkadaşım. Ve bu sıralar okulla alakalı gündemler gözüküyor. Yani bu beni dinleyen arkadaşım okuyorsan bir koşturmacan olacak. Ya da çoluğunla çocuğunla alakalı bir koşturmacan olabilir arkadaşım. Ama bu sıralar bir şeyleri böyle bir daha dikkat ederek ilerleyeceksiniz. Ya da bu dönem çok önemli olacak. Baştan sıkı tutun arkadaşlar. Ben size bu kadar söyleyeyim. Yani çünkü geleceğiniz sanki yani bu okul hayatıyla alakalı gelecek çok güzel çıkmış. Her şey sizin elinizde gibi. Bir şeyleri ertelemeyin. Önemsememezlik yapmayın. Hani dikkate alın demek istiyor bakın. Çünkü etrafınızda sanki sizinle alakalı birileri sizi rahat bırakmıyor. Ya bu arkadaşlarınız, ya kafanız rahat değil, ya bir şeylere takıntı yapıyorsunuz. O yüzden sizin başaramayacağınız bir şey yok ama benim anlatmaya çalıştığım bir şeyleri takıntı haline getirmeyin. Çözemediğiniz konuları bırakın arkadaşlar. Ya bırakın, akışa bırakın. Üzerinde çok durmayın. Sizin önemli konularınıza odaklanmanız lazım. Belki bir eğitim görüyorsun bir yere girmek için. Belki bir staj, kariyerini odaklamak için, yani bir şeyler olması için. Ya da işte tutturman gereken bir puan olur. Belki bir yere girmek istiyorsun, hedefin var bununla alakalı. Yani baştan sıkı tut. Bakımın bana gösterdiği bu. Evet, araya bir zaman girdiği için siz bir kırgın olduğunuz kişiye olumsuz gibisiniz. Yani sanki araya zaman girmiş, aslında bir soğukluk, bir gerginlik yaşanmış birisiyle uzun süreden beri de görüşmüyorsunuz. Yani bu insan sanki böyle size bir adım mı atacak, bir düşüncesi mi var sanki ama şu sıra zaman girdiği için siz bu insanı istemeyebilirsiniz. Adım bile alsanız soğumuşsunuz yani bu kişiden. Ama bu kişi sizle alakalı bir düşüncesi var. Gelgitli bir düşüncesi var. Adım atabilir. Kırgın olduğunuz birisi size adım atmayı düşünüyor.
Pişmanlıkla gelecek. Belki bunu ilişkinde yaşayacaksın. Belki bunu bir yakın çevrende, yani birisiyle yaşadın, bununla alakalı yaşayacaksın. Hani adım alacaksın. Ama sen çok soğumuşsun bu kişiden. Bilmiyorum yani o adımı aldığında sen nasıl bir hareket, davranış, karşılık verirsin? Bakın bunu bile göstermiyor yani o derece bir kırgınlıklar var. Ama adımlar alacaksınız arkadaşlar. Nerenin satışı, bir yerin satışıyla alakalı bir durum gözüküyor. Bir de burada arkadaşlar benim gördüğüm hastane durumları. Ameliyat olacak bir yakınınız mı var? Eğer ki bu yakınınız değil de sizinle alakalı bir konuysa da hiç böyle endişe etmeyin. Bu durum, bu süreç yaşanacak ama iyi olacak yani. Kim ise, sizseniz de ya da yakınınızdan birisi ise ameliyat olacak birisi iyi olacak yani. Evet ama bağınızdan birisi olabilir siz değilseniz. Yani bu kişi ne sebepten sağlık sorunu yaşıyorsa iyiye gidecek. Ama çok önemli de bir süreci var yani bir durumu var. Dikkat etmesi de gerekiyor. Evet arkadaşlar, biraz içinize kapanıksınız. Bazı şeyleri üst üste yaşamış olabilirsiniz. Pek olumlu düşünceler yapamıyorsunuz sanki elinizde değil. Maddi sıkıntıdır, iş sıkıntısıdır, ailesel problemdir. Bazı şeyler üst üste gelmiş ama rahat olun. Geçici. Siz toparlıyorsunuz kendinizi ve kiminizde bir ayrılık yaşamış yani belki eşinden ayrıldım, belki aklındaki kişiden ama bununla alakalı da bir sıkıntın var. Şu an önümü göremiyorum diyorsun ya da kendini toparlayamıyorsun ama gerçekten belli bir süre sonra bununla alakalı da bir kuvvete güce geleceksin. Kim seni bıraktıysa ya da ne sebepten ayrıldıysan da hep pişmanlık enerjisi var burada. Yani karşı tarafın hem senin kırgınlıklarında hem de bu ayrılık mevzularında birilerinin hep pişmanlığını göreceksin sen. Kesinlikle. Yani bu süreç biraz zor geçebilir yeni ayrıldıysan ya da bir ayrılık aşamasındaysan ama sonuç olarak bu kişi çok pişman olacak. Kalbinde böyle bir şeyleri aklamaya çalışmışsın. Ama kendine bu kadar yüklenme, çok iyi bir karakter olarak gözüküyorsun, iyi bir insansın fakat bazen hata ben mi yapıyorum diye çok düşündüğünü görüyorum. Arkadaşlar bazen değişebiliriz. Değiştiremeyeceğimiz insanlar olunca bir de mecburiyetten görüşmelerimiz olunca o kişilerle senin davranışların değişebilir. Herkese aynı olamazsın. Kendini bu kadar yıpratma. Hak edenlere hak ettiği gibi davran. Bazı insanlar iyilikten anlamayabilir. Senin fedakarlığını göremeyebilirsen buralarda üzülebilirsin ama kendine suçlama. Bu seninle alakalı bir şey değil yani arkadaşım. Kendini suçluyorsun yani. Kusur arıyorsun kendinde. Bunu sakın yapma.
Evet, burada bir bayan çıkmış. Bir bayanla alakalı da aşk hayatınızda yani alakalı daha doğrusu bir bayandan haber alacak gibisiniz. Bu bayan sizin beraberliğinizi bilen birisi, ortak tanıdığınız, ortak yakınınız olabilir. Aklınızdaki kişi bu kişiyle de görüşen birisi yani. Size bir haber verecek yani onunla alakalı bir şey duyacaksınız bu kişiden. Ve telefonla alacağınız bir haber de hoşunuza gidecek arkadaşlar. Bu sıralar bir sevineceğiniz haberler de alacaksınız mesafeli yollardan. Beklediğiniz bir durumlar varsa. M harfi çıkmış arkadaşlar. Çok net S harfi ve burada da harflerimiz vardı. Y harfi gözüküyor. Ve K harfi. Bu harflerden de haberleriniz olabilir. Harfler uyuyorsa ismin baş harfi ya da ismin içerisinde olabilir bu harfler. Güzel bir dönüşüm var bu kişilerde. Kırgınlık varsa güzel bir ciddiyet olacakmış. Yani harfler uyuyorsa ilişki anlamında. Ve özellikle ateş elementindense sevdiğin ya da toprak elementindense bu kişilerden de bu sıralar bir gelişmeler olabilir. Güzel bir şeyler olabilir. Yani haberler alabilirsin, iletişime geçilebilir. Ummadığın şeyler duyabilirsin güzel anlamda. Ateş ve toprak elementi çok gözükmüş ve bu kişilerde bir değişim var yani. Belki sen öncesinde kırdı, belki şu an küssün, görüşmüyorsun ama bu insanlardan bir durum yaşayacaksın iyi anlamda. Evet, güce geliyorsun, güçlüsün, kuvvetlisin ama bazen böyle kendini çok zayıf hissediyorsun. Yaşanılmış şeylerden dolayı bir şeyler üst üste gelmiş ama arkadaşım bazen bunları yaşıyoruz. Hepimizde oluyor bu. Daha kuvvetlenmemiz için, olaylara farklı bakış açısı yapmamız için yani bir şekilde sen de bir sınavlardan geçmişsin. Güçlü bir şekilde de ayaklanacaksın. Kendini sakın bırakma. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. GÜLŞEN'İN GÖZÜNDE Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.